Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, ülkemize ve milletimize hizmet yolunda Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde çıkmış olduğum bu yolda milletvekili aday adaylığı başvurumu yapmış bulunmaktayım. Birlikte birçok hizmete imza attığımız 38 yıllık ömrümde bunların en değerlisi partimizde Gençlik Kolları Başkanlığı döneminde yürüttüğümüz çalışmalarımızdı. Pek çok Çaykaralı gencimize siyaseti sevdirdik ve gençlerin siyasete küsmemesi için var gücümüzle çalıştık. Geldiğimiz bu noktada gençlerin Türkiye aleyhtarı odaklara hizmet etmesinin önüne geçme adına dünden daha fazla davamıza sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Gençler geleceğimizdir diyerek yıllarca partimizin teşkilatlarında görev almış biri olarak davamızın sürekliliğinin sağlanması ve kalıcı olmasının yolu yeniliğe açık genç nesillerle gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu nedenle halkının vekili ile sürekli iletişim içinde olabileceği, taleplerinin partimizde, parlamentoda ve bakanlıklarda karşılık bulabileceği, zeminin sağlam bir şekilde tesisi için milletvekilinin önemi çok büyüktür. Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ülkemiz ile Türk İslam dünyasında hizmet etme adına mensubu olmakta gurur duyduğum Adalet ve Kalkınma Partimizden milletvekili aday adayı müracaatımı yapmış bulunmaktayım. Her ne kadar suyunu içtiğim, havasını soluduğum, toprağında büyümekle şeref duyduğum Trabzon adayı olsam da kim var denildiğinde arkama bakmadan ben varım diyen dava eri düsturuyla her daim yol alacağız inşallah. Yıllarca içinde bulunduğum iş ve sosyal hayatımda şahit olduğum halkımızın ve özellikle gençlerimizin sorunlarının çözülmesi, çözülemeyen durumlarda ise ilgili birimleri koordine ederek çözümün sağlanması hususunda yapabileceğim her şeyi ortaya koymayı kendime vazife kabul ediyorum. Bu vesileyle Trabzon'dan milletvekili aday adayı olarak Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yol ve dava arkadaşı olma adına destek ve dualarınızı bekliyorum. Tüm hemşehrilerime selam ve muhabbetlerimle. Allah'a emanet olun.